bin iki yüzden devam edelim. Devam edelim abi. Sıkıntı yok. Katlarız. Biraz daha katlayabiliriz bence. Bunu yapabiliriz. Hadi şöyle bin iki yüz liralık alımı daha başlattım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bak boş geçme hadi. Hadi bak boş geçme hadi. Çok boş geçtin. Abi yani kalpleri bulduk diye bu kadar da yapma yani ya. Vallahi bak şu kadar da yapma ya. At şu elmalarını şuraya. Yeşillerini at be. Abi çok boş yapıyor ya. Vallahi bak. Bir ödedi yani. Hadi at buraya artı beşini. Güzel. Artı beş var. Bir x atarsa güzel olur. Atmazsa da ne yapalım artık. beş x attı. Güzel abi. yüz otuz lira yüz otuz liradır. Sıkıntı yok. Artı beşimiz var. Buradan bir şeyler yaparız bence. Hadi. Hadi bak boş geçiyorsun ya. At erik at. Bir tane atacaksın erik. Ya bir tane erik ya. Bir tane ya. Abi yani bir aldık. Bir aldık. Oyunun artık gıcığına mı gitti? Ne olduysa. Bir aldık abi, vermiyor ya. Şöyle beş K'nın altına da düşmek istemiyorum işin açığı arkadaşlar. Yani iki K'yı beş K yapmak da çok güzel bir başarı yani. Altına da düşmek istemiyorum. En azından bir beş K çekim talebi veririz diye. Ama oyunda hiçbir şey yapmıyor. Yani ısrarla yapmıyor abi. Karpuz. Çok güzel karpuz. Yani indir hadi şu karpuzunu artık. Tamam X at şimdi. X at şimdi. Yeşillerini indirirsen güzel olur. İndirmiyor. İndirmiyor abi. Israrla indirmiyor. Hadi bir tane pembe. Bir tane pembe be. Bir tane ya. Çok güzel lan, elli x var. Devam et şuradan muzlardan. Çok güzel, devam et. Ne gelir buraya? Çok zor abi ya. Lan elli x. Amına koyayım ya. Boşa gitti elli x. Abi hiç indirmeyet lan, o kalplerin olduğu yere indirse elli x'i ne güzel olurdu ya. İşe yaramayan yerlere indiriyor abi. Bak şuna bak, bomboş geçiyor ya. Abi bu kadar da boş olmaması lazım. Niye bu oyun böyle yapıyor anlamadım.
Şöyle bir bir sekiz yüz daha. Birazcık risk katsayımızı arttıralım. Alır mıyız güzel bir şeyler? Güzel. X gönder, X gönder, X gönder.
Yapma şunu ya. Güzel bir sürü X'imiz var ama patlamamız birazcık minik kalıyor. Güzel. Gayet güzel. Yeşil gönderir misin? Soldan yeşil de geliyor. Bir de sağlam bir X gelirse var ya. on x daha geldi. Süper. Maviler. Maviler de geldi. İşte burada. Tam da burada. Bombayı patlattık. iki bin beş yüz lira. Efsane. Oh yeah. Var mı güzel bir X'in? Hadi bir X gönder. Üzümler de geldi. Hadi bir X gönder. Bir X gönder. X'siz geçme şurayı. Ah. Arkadaş neden böyle yapıyorsun? Oyun bizimle eğlenir. Var mı güzel bir patlaman daha? Şöyle bir hakkını ver ya şuranın. Aynen böyle. Aynen böyle. Maviler gelir sandım ama gelmedi. Son spinde yapar mısın bir şeyler? Yapmadık. Kasamızı beş bin liraya çıkardık. iki bin liralık.
Soyup soğana çevirmeye, ayağından ayakkabısını başından tacını almaya geldik canavar.
Aynen öyle.
Bakalım bugün ne kadar para katlayabileceğiz. Bakacağız. Dede ilginç bir karakter biliyorsunuz.
Cins biraz kendisi. Uyuzuz. Biliyorsunuz benim fightlarım kendisiyle çok meşhur. Ancak bugün ondan X istiyorum şu an. Hemen X yollaman lazım. Alo. Sana sesleniyorum.
Bu aşağılık adamı hepiniz tanıyorsunuz canlar. Ee, X atar.
Ah, atman lazım X.
O bin bir K takla, hadi artık at bir şey oğlum.
At. Uzatmada gösteriyor.
iki ne?
Ya sen.
Neyse. Neyse.
Yorum yapmıyorum. Millete gelince beş yüz, iki yüz.
Tabii can.
Bize gelince iki.
İyi, nerede? Hiç görsek şaşarım.
Yeşil. Kapattık orayı da.
Yani çarpan verir, elli çarpan patlatmaz. Ee, ne bileyim takla atmaz.
Aynen öyle.
Böyle
Cins ya. Gerçekten çok cins.
gıcık bir adam bu ya. Bu ayar bir tip. Bakalım bugün artık bununla bir hesap günü geldi.
Sinir bozucu. Güzel.
Hesabını keseceğiz.
Geldi. Güzel, bu iyi oldu da biraz daha devam etsen daha güzel olacak.
Çarpanımız bir tık az da. Az önceki gibi takla atarsa bir şey.
Çok güzel olur. Ver kırmızı.
Evet. İki tane kırmızı vereceksin canım benim. Çok daha zor olmamalıydı ama.
Yani çarpan topluyorsun, tamam anlıyoruz ama.
Çarpan toplayacak yeri geçtik Fiko.
Yani heh işte.
dört spin kaldı.
Sıkıntı oradan başlıyor. Baga girdi gene.
Hmm.
Güzelsin.
Mantar.
Ver şu kupayı.
Kupa ve mor diyecektim.
Harikasın.
Verdi ikisini de.
Çok güzelsin.
Sağ olsun. Ama çarpan ha, varmış yerde. Güzel.
on üç.
Tamam, güzel. Zarar yazmaz, kar yazar olur.
Severiz. Çiçek.
Daha iyisi olurdu ama ya. O bir K takla var ya.
Olurdu tabii ki de.
Bir K taklaya çarpan ataydı.
Atsaydı işte oradan. Nerede?
Neyse canımız sağ olsun. iki bin üç yüz lira karla şöyle büyüttüm, yedi yaptım.
Aynen öyle.
Yarısını basıyorum. Ya kazancın yarısıyla ilerleyeceğim bu şekilde. Ondan sonra belki güzel bir yere fırlatırsa bizi bir tane yüksekten alıp belki bir zorlayabiliriz. Belki. Scatter iki. Üçüncü gelir mi? Gelir mi üç? Hadi be oğlum be. Yukarıdan çek bir tane. Ucu gözüksün en azından. Abi gelecek scatter kendini belli ediyor bu oyunda ya. Var ya. Hani iki tane geldiği zaman yukarıdan her türlü çekiyor. Çok uzun combo da atsan vermeyecekse vermiyor ya. Ya o ilk geldiği zaman veriyor. Mesela iki scatter'ı aldın. İlk patlamada yukarıdan tık çekiyor onu. Sana veriyor ya da hiç vermiyor. O yüzden artık öyle çok da ümitlenmiyorum scatter muhabbetine. Yani çok gösteriyor uzatmaları ama acaba verecek mi? Ya bu oyun bunu gerçi çok fazla yapıyor zaten. Uzatma göstermek bu oyunun bir huyu gibi olmuş arkadaşlar. Hani böyle sürekli bir uzatma gösterip insanları galeyana getirmek. <laughs> Sürekli abi, sürekli. Dolandırıcı bir oyun ya. E hadi iki spin. Hadi paşa. Çarpan yok gibi oğlum be. Çok güzel patlıyorsun da çarpan olmayan yerlerde patlaman. Kalpler iner mi aşağı oradan? İndi. Güzel. En azından bir kısmını toparladık. Şurada yıldızlar birleşiyor. Harika. Var mı devamı? Yok. Güzel. Zararı minimuma indirdik. Okey. Okey abi. Son spinde bir şeyler alalım. Bir money back. Bakalım attık. Harikasın oğlum. Harikasın ya. Çiçeksin sen ya. Güzel. Güzel abi. En azından zarar etmedik. Money back'imizi aldık. on dört bin T L kasayı yaptık. Şöyle.
Çok sağlam ödeme alamadık. Bir bin lira daha deniyorum. Haydi yap bir şeyler. Hadi şöyle patlaya patlaya çarpanlarla doldur şu ekranı be. Sketcher'lar geliyor sık sık ama şu ayıcıklar da patlamıyor, jelibonlar. Hadi jelibonlar, lollipoplar, şekerler, fasulyeler. Güzel. Devam. Çok alakasız yerden devam etti ama olsun. Devam etsin yeter. Devam et. Etmedi. Yani bin liraya yirmi lira vermeyeceğim herhalde, değil mi? Lütfen yapma öyle bir şey çünkü. Yazık. Yıldızlar geliyor. Güzel. Kırmızı ayılar gelir mi? Gelmedi. Yapma, burada bırakma lütfen. Şu sol taraftan bir bomba patlat bize. Ya ama ya. Ben şöyle bu sefer risk